EYT'de son durum, Sesli Gazete yazısı 26 Kasım 2022. EYT ne zaman çıkacak, şartlar neler olacak? Milyonlarca kişinin gözü kulağı emeklilikte yaşa takılanlar, EYT düzenlemesinde. Son gelişmeleri merak eden vatandaşlar, yapılan açıklamaları yakından takip ediyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, EYT düzenlemesi hakkında 5 puan formülünü gündeme getirdi. Peki, EYT ne zaman çıkacak, şartlar neler olacak? Milyonlarca kişiyi ilgilendiren emeklilikte yaşa takılanlar, EYT düzenlemesinde geri sayım sürüyor. İlk etapta yaklaşık 1,5 milyon kişinin faydalanacağı düzenlemeyle için çalışmalar devam ediyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, Aralık ayında çözülmesi beklenen emeklilikte yaşa takılanlarla EYT ilgili de önemli açıklamalarda bulundu. EYT şartları hakkında açıklama. Bakan Bilgin emekliliğe hak kazanılacak olan tarihi açıklayan Bilgin, EYT için net tarih 8 Eylül 1999. Yıpranma hakkı, doğum ve askerlik borçlanmaları olsa bile işe başlangıç tarihi geriye çekilemez. Bunlar ancak eksik prim gün sayısını tamamlamak üzere yapılır. Yani o eksik kalan prim gün sayısını telafi eder. Ama işe başlangıcı geri çekmez. Öyle bir şey yok, dedi. EYT'ye 5 puan formülü. Emekli olanların işe devam etmesi durumunda, normal çalışanlara göre primlerinin 5 puan yükseldiğini ve işverenlerin EYT düzenlemesinin hayata geçmesi sonrasında, bu farkın kaldırılmasını istediğini belirten Bakan Bilgin, buna çözüm olarak, işveren emekli olan kişiyi çalıştırıyorsa devlete normal çalışandan daha fazla prim ödüyor. Oradaki primi aşağı çekerek eşit seviyeye getireceğiz. Yani işverene sen EYT'li olan bu çalışanını atma, çalıştır. Biz sana sosyal güvenlik destek primi vereceğiz, açıklamasında bulundu. Kimler EYT'li sayılıyor? Sigorta başlangıcı 9 Eylül 1999 tarihinden önce olanlar EYT'li, emeklilikte yaşa takılan sayılıyor. 9 Eylül 1999 öncesinde yaş şartı aranmaksızın prim günü ve sigortalılık süresi şartları sağlanarak da emekli olunabilirken, 8 Eylül 1999'da yürürlüğe konan 4447 sayılı yasa ile emekli olmak için aranan sigortalılık süresi, erkek için 25, kadın için 20 yıl ve prim ödeme 5000 gün şartlarının yanına bir de yaş şartı, kadın için 58, erkek için 60 yaş getirildi. 8 Eylül 1999'dan önce sigortalı olanların yeni şartlara entegrasyonu da sigortalılık süresine göre kademeli olarak sağlandı.
Sonuç olarak, emekli olmak için 3 şartın, sigortalılık süresi, prim ödeme ve yaş şartının birlikte sağlanması aranmaya başladı. EYT'li sayılmak için sigorta başlangıcı 9 Eylül 1999 tarihinden önce olup, emeklilik için gereken yaş dışındaki sigortalılık süresi ve prim günü şartlarını sağlamış olmak gerekiyor.
Bu haberi sonuna kadar dinlediysen, sen de benim gibi EYT mağdurusun demektir. Haberin altına yorum bırakarak sesini duyurabilirsin. Dinlediğin için teşekkürler. Kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz.